Evet, yapmanız gereken işin başına geçip oturmak, bunu yapmaya başlamak gerçekten çok zor bir şey. Özellikle de şu anda bir sürü ilgi çekici şeylerle etrafımız sarılmışken. Yapmanız gereken şey ders çalışmak, egzersiz yapmak, tez yazmak ya da kitap okumak gibi şeyler olabilir. O şey her neyse yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Yaptığınızda size iyi geleceğini biliyorsunuz. Kimsenin sizin için de yapamayacağını biliyorsunuz ve o işi yapmadığınızda birikip sizi kötü bir duruma sokacağını da çok iyi biliyorsunuz. Ama yine de yapmıyorsunuz. Bütün bunları bilmenize rağmen o işi yapmak için yerinizden kalkmak yerine oturup komik hayvan videoları izlemeyi tercih ediyorsunuz. Çok ilginç değil mi? Ama bu videoya tıkladığınıza göre artık erteleme alışkanlığınızı çözmeye yönelik bazı bilgiler edinmek istediğinizi varsayıyorum. Ya da sadece yine oyalanıyor musunuz? Umarım bunu <laughs> yapmıyorsunuzdur. Aslında hepimiz bu sorunla mücadele ediyoruz. Ertelemek. Verimli geçirilebilecek bir günün en büyük düşmanı ertelemek. Peki size bunun sadece bir alışkanlıktan ibaret olduğunu söyleseydim? Her alışkanlık gibi doğru taktik ve yöntemlerle bunun ortadan kaldırılabileceğini. O halde bu videoyu izlemeye devam edin. Çünkü bu videoda sizlere erteleme alışkanlığının çalışma mekanizmasını ve onu yenebilmek için bir takım stratejileri paylaşacağım. Öncelikle kanala hoş geldiniz. Ben Başak, tıp fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim. Herkesin yaşadığı gibi erteleme alışkanlığının hayatımı sabote ettiği dönemler yaşadım. Hala da yaşamaya devam ediyorum. Ama bununla mücadele edebilmek adına zihin yapımı değiştirdikçe bu alışkanlığın da günden güne ortadan kalktığını görüyorum. Şimdi sizlere erteleme alışkanlığımı ortadan kaldırmama yardımcı olan belli başlı temel prensiplerden bahsedeceğim. İlk olarak neden ertelediğinizle başlayalım. Yapmanız gereken cidden çok önemli bir görev olmasına rağmen TikTok'ta boş boş ekran kaydırıp komik kedi videoları izlemeyi gerçekten siz de anlamsız bulmuyor musunuz? Düşünsenize, yapmanız gereken şey bir trafik kazasından sonra aşırı kanamayla gelen bir hastaya müdahale etmek olsun. Siz bir doktorsunuz. Göreviniz çok zorlu, çok stresli. Ve eğer siz yapmazsanız hastanede de başka bir doktor yok. Kimse o hastaya yardım edemeyecek. Ve eğer müdahale etmezseniz hasta her an ölebilir. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldınız. Ne diyeceksiniz? Önce dur şu mesajlarımı bir kontrol edeyim diyeceksiniz. Ah, o hasta çok zorlu bir hasta. Dur önce biraz stres atayım. Ekran kaydırayım, komik videolar mı izleyeyim diyeceksiniz. Sizce böyle bir saçmalık olabilir mi? Olamaz tabii ki de. Ama buna benzer bir senaryoyu her gün yaşıyoruz aslında. Sizce neden düşününce bu kadar saçma bir durumun hem yaratıcısı hem de mağduru oluyoruz? Neden sürekli erteliyoruz? Öncelikle ertelemeye sebep olan bir uyaran var. Bu uyaran genellikle stres oluyor.
Yapmaktan en çekindiğimiz, en endişelendiğimiz şeyleri yapmakta zorlanmamız, ertelenme sebebimiz aslında bu. Önemli bir telefon görüşmesi mi yapmamız lazım? Yapmıyoruz. Ders mi çalışmamız lazım? Masanın başına oturmuyoruz. Tez mi yazmaya başlamamız lazım? Bir kelime bile yazamıyoruz. Bunun yerine yapılması daha kolay ve keyifli işlerin peşinden koşuyoruz. Özellikle de hepimizin elinin altında akıllı telefonlar olduğundan dolayı bu çok daha kolay bir hale geliyor. Peki sizce biz bunu neden yapıyoruz? Öncelikle insan beyninin binlerce yıldır birçok canlıda olduğu gibi temel bir çalışma mekanizması var. Bunlardan ilki acıdan kaçmak ve bir diğeri de zevke doğru yönelmek. Bununla ilgili İçindeki Devi Uyandır kitabının yazarı Anthony Robbins'in bir sözü var. Onu okuyacağım sizlere. Başarının sırrı acıyla zevkin sizi kullanmasına izin vermektense acıyla zevki kendiniz kullanmayı öğrenmektir. Bunu yaparsanız hayatınızın kontrolünü eline alırsınız. Yapamazsanız hayat sizi kontrol eder. Bu kitabın 3. bölümünde acı ve zevk ikilisinin işleyiş biçimini ve hayatımızdaki etkilerini çok güzel anlatıyor. Güzel bir farkındalık yaratıyor. O yüzden okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ertelemek de insanoğlunun aslında acıdan kaçış yöntemlerinden bir tanesi. Çünkü yapmamız gereken şeyler bizde stres oluşturur. Stres de acıdır. Biz de bu acıdan kaçabilmek için erteleriz ve döngüyü başlatırız aslında. Erteledikçe stresimiz artar. Sonra daha çok kaçınıp daha çok ertelemeye başlarız ve bu döngü böyle gider de gider. Hatta bir noktada bizi felç eder. Sabahları yataktan kalkamaz hale gelirsiniz. Telefonda ekranı kaydırsanız bile bir noktadan sonra keyif alamayıp boş gözlerle ekrana bakıp durursunuz. Acıdan kaçayım derken aslında kendimize yılanla dolu bir hendek kazarız ve içine atlarız. Beynimiz bunu göremiyor maalesef. Daha sonrasında acı çekeceğimizi bilmesine rağmen anlık acıdan kaçmak için bizi daha zor durumlara sokuyor. O temel kendi içgüdüsünün peşinde. Anlık acıdan kaçmaya çalışıyor. Sonrasını maalesef hayal edemiyor. O yüzden masanın başına oturmamak için saçma sapan şeyler yapıp duruyoruz. Beynimiz acıdan kaçıp zevke yönelmeye doğru çalışabiliyor. O halde biz neden sürekli acıdan kaçıyoruz, sürekli yaptıklarımızı erteliyoruz da daha sonrasında aslında zevke ulaşacağımızı bildiğimiz o aktivitelere, o eylemlere geçemiyoruz? Bununla ilgili de kitapta yine şöyle bir şey diyor. İnsanlar zevke ulaşmak için yapacaklarından çoğunu acıdan kaçmak için yaparlar diye. Bence çok doğru bir söz. İlk önce hayatta kalma içgüdüsü olarak acıdan kaçıyoruz maalesef. Yıllar sonra alacağımız zevki maalesef beynimiz hayal edemiyor. Bu şekilde eyleme bizi geçiremiyor. Evet, bu beynimizin içgüdüsel bir şekilde acıdan kaçarak bizim hayatımızı yokuşa sürüklediğini anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Artık bu farkındalıkla erteleme alışkanlığını kırmaya başlamanız gerekiyor. Bunun için benim kendimde uyguladığım iki temel prensip var. Bunlardan biri 5 dakika kuralı, diğeri de kurbağayı ye.
Aslında bu kuralların gerçekten de var olduğunu ve literatüre geçtiğini bilmiyordum. Bu videoyu hazırlamak için araştırma yaparken keşfettim. Normalde bu benim kendi alışkanlığımı kırmak üzerine deneye yanıla öğrendiğim iki prensipti. İstemsizce hayatıma geçirmiştim. Sonra araştırdığımda buldum ki gerçekten bunlar varmış, doğruymuş. Çok hoşuma gitti gerçekten. O yüzden sizlerle de bu şekilde paylaşacağım. İlk olarak 5 dakika kuralı şu şekilde işliyor. Yapmanız gereken bir şey var. Yapmayı erteleyip duruyorsunuz değil mi? Bu büyük, biraz vakit alacak, zorlu bir görev gibi. Ders çalışmak, sınava hazırlanmak. Bunun için size motivasyon gelmesini bekliyorsunuz. Ki bununla zaten en büyük hata yapıyorsunuz. Çünkü daha motivasyon videomu izlememişsiniz. Orada bunu anlatıyorum. Motivasyon, eylem ve başarı üçlüsü doğrusal bir şekilde çalışan bir şey değil. O döngüsel, dairesel bir şekilde çalışan bir durum. Yani motivasyon gelmesini beklemek yerine eyleme geçerek siz kendi motivasyonunuzu kendiniz yaratabilirsiniz. O videoda da bunu ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Güzel bir video olmuştu. İzlemenizi tavsiye ederim. Yani eyleme geçerek motivasyonu yakalamak daha sürdürülebilir ve disiplinli insanların sık sık kullandığı bir strateji aslında. İşte 5 dakika kuralı bu prensiple çalışıyor. İşiniz büyük, küçük, zor, kolay hiç fark etmez. Sadece 5 dakika çalışacağım diyerek o masanın başına oturun. Dil öğreniyorsanız sadece 2 kelime öğreneceğinizi, sınava hazırlanıyorsanız sadece 2 soru çözeceğinizi ya da tez yazıyorsanız sadece bir cümle yazacağınızı, sadece bir araştırmaya bakacağınızı söyleyerek masanın başına oturmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra da masadan kalkacağınızı söyleyin. O 5 dakika dolduğunda canınız hala masadan kalkmak istiyorsa kalkın. Siz elinizden geleni yaptınız, denediniz. Ama muhtemelen masadan canınız kalkmak istemeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü aslında siz o işin en zor kısmını atlattınız. O işe başladınız. Aslında gerisini hepimiz yapabiliriz. Çoğumuzun çalışmayla ilgili bir sıkıntısı yok. Sadece başlamayla ilgili sıkıntısı var. Ben bu 5 dakika kuralını gerçekten hayatımda çok sık uyguluyorum ve gerçekten inanılmaz bir şekilde işe yarıyor. Neyi yapmak istemesem sadece diyorum, sadece 5 dakika, sadece şöyle bir konulara göz gezdireceğim. Ne zaman ders çalışmak istemesem. Hani beynimi bu şekilde kandırıyorum galiba ama bu kandırış da hoşuma gitmeye başladı bir noktadan sonra. Çünkü gerçekten çalışıyor. Kendimi artık konunun içinde, olayların içinde bir şeyleri yapmaya başlamış gibi hissediyorum ve bu his beni motive ettiğinden dolayı yola rahatça daha devam edebiliyorum. Şimdi siz de bir dahaki sefere bir iş yapmayı ertelediğinizde bu 5 dakika kuralını deneyin. Cidden faydasını göreceğinize eminim. Sadece ipleri biraz elinize almanız gerekiyor. İkinci yöntem kurbağayı ye. Çok güzel bir isim var bence. Mark Twain bunu şu şekilde anlatıyor. Eğer işiniz bir günde bir kurbağa yemekse bunu sabah ilk iş olarak yapmak en iyisidir. Eğer işiniz 2 kurbağa yemekse önce en büyüğünü yemek en iyisidir. Yapacağınız iş kurbağa yemek kadar size rahatsız edici geliyor olabilir. Ama o işi sabahın ilk saatlerinde yapmazsanız eğer bütün gün o kurbağayı yemeniz gerektiğini düşünürsünüz. Arkadaşlarınızla bir yerde oturup keyifli bir sohbetin içerisindeyken aklınıza kurbağa gelir.
O gün o kurbağayı yemediniz mi? Yarın 2 tane kurbağa yemeniz gerekir. O hafta hiç yemediniz mi? 7 tane kurbağanız oldu. Bütün ay yemezseniz 30 tane kurbağanız olur ve bir noktadan sonra kendinizi kurbağa mukbang'i içinde bulabilirsiniz. Bunun yerine o kurbağayı hemen yiyip neden huzurla gününüze devam etmiyorsunuz? O günün en zorlu görevini sabahın ilk saatlerinde yapmak, o işin beklemesinden kaynaklanan bir stresin oluşmasını sağlamayacağından dolayı hem halletmesi daha kolay olacak hem de sonrasında gününüzü gerçekten huzurla geçirebileceksiniz. O yüzden kafanızda ya da bir kağıda olabilir, fark etmez, bir yere yapılacaklar listesi yapın ve oranın en başına en zor görevleri yazın ve ilk olarak ondan başlayın. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Fazla mükemmelliyetçilik sizi felç yapar. Bir şey yapmak istiyorsanız, bir YouTube videosu çekmek istiyorsanız, bir kitap yazmak istiyorsanız, bir dil öğrenmek gibi herhangi bir şey istiyor olabilirsiniz. Bunu yapmak istiyorsanız eğer o alanda en iyisi olmayı hedefleyerek o işe başlamayın. Bu zaten zor olan bir görevi gözünüzde daha da büyütüp zorlaştıracak, stresinizi daha çok arttıracak ve o işi başarma olasılığınızı düşürecektir. En iyisi elinizden ne geliyorsa siz onu yapın. Sonuçta o şey mükemmel ya da değil. Siz bir şeyler ortaya koyduğunuz zaman bir başarıdan söz edilebilir. Ama en başarılısı siz olacaksınız diye düşünerek bu mükemmelliyetçilikten dolayı harekete geçemezseniz elinizde olan tek şey sıfır olur. Kimse mükemmel değil. Kimse mükemmel işler yapmıyor. Herkes kendi eksiğini çok iyi biliyor. Siz onları mükemmel görseniz bile. Ve mükemmellik bir şeylere yapa yapa yaklaşacağımız ama asla yakalayamayacağımız bir logaritma gibi. Öyle bir şey yok. Olsa bile bizim bir işimiz yok onunla. Bunu anlayın artık. Siz elinizden geleni ortaya koyun. Mükemmel ya da değil ne fark eder? En zor kısmı atlatmışsınız, başarmışsınız işte. Günden güne hem kişisel gelişim anlamında hem de yaptığımız iş anlamında iyi olmaya çalışalım. Gün gün, bebek adımlarıyla. O yüzden fazla mükemmelliyetçiliği de lütfen bırakın. Ben de böyleydim. Bıraktım ve buradayım artık. <laughs> Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız ya da belirtmek istediğiniz fikirler varsa aşağıya lütfen yazın. Hatta hakkında konuşmamı istediğiniz bir takım sorunlar, sorular varsa onları da yazın. Hem bana faydanız dokunmuş olur hem de kendinize. Bu videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı ve bu tarz içerikler daha çok görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum gerçekten izlediğiniz için. Umarım bir faydası dokunmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşçakalın.